Bin abone olduk. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Balkar SERAÇ. Kanalıma ve bin abone videoma hoş geldiniz. Kanalımız sizler sayesinde bin abone oldu. Hatta bin on bir abone oldu, on bir de var. Normalde yirmi dört Ocak'ta bin abone olmuştu. Önceki videomda bir bin dörde çıkıyorum, bir bin ikiye düşüyorum demiştim ama sizler sayesinde kanalım bin on bir abone oldu. Sonunda bin abone videosu çekiyorum. Yaklaşık beş senedir YouTube'a video çekip yüklüyorum. Hedefimi bin abone olma yönünde belirlemiştim. Ama hiç bin abone olamayacağım diye üzülürdüm. Çünkü beş senedir video çekip kanalıma emek verirken bir aylık kanalların bot basılarak emek vermeden hemen bin aboneye çıkmaları beni üzüyordu. Ama zamanla anladım ki YouTube'da kalıcı olmak için emek vermek gerekiyormuş. Çünkü o kanalların çoğu silinip gitti ve işte ben buradayım. yirmi iki Şubat'ta hiç beklemediğim bir anda YouTube'dan bek YouTube'dan topluluk sekmesinin açılması bildirimi geldi. Bu bildirim de beni çok mutlu etti. Gönül isterdi ki ilk topluluk gönderimi bu bin abone videomun içinde atmak ama bu bildirim geldikten sonra sevinçler havalara uçtu. Kendimi tutamayıp hemen attım. Şimdiki hedefim iki bin abone. Kanalıma abone olup bana destek olduğunuz için, güzel yorum ve beğenileriniz için sizlere ne kadar teşekkür etsem azdır. Bu aralar video atamıyorum, malum canlı dersler var ve sınavım yaklaşıyor. Ama sınavlar bittikten sonra yepyeni videolar ile karşınızda olacağım. Takipte kalın, görüşmek üzere.